Engin ve Ahlatçı ailelerin mutlu günü. Oda TV'den okuyorum şu anda haberi. İşte Sinan Engin, bu futbol yorumcusu olan adamın kızıyla, aynen, Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Ahlatçı'nın oğlu Ahmet Emin Ahlatçı bir dünya evine girmiş Çorum'da.
Onun kızı.
Bu düğün için özel bir yer inşa etmişler. İşte bilmem kaç tane özel jet Çorum'a gelmiş.
Şey olmuş, onu söyleyeyim.
Ee, hı,
Çorum'daki havaalanı almamış ve çevre illerin havaalanına inmiş birçok uçak. Yani o kadar çok uçak gelmiş şehre.
hı.
Ve şehire şey falan, yani Acun Ilıcalı, Fatih Terim falan var.
Yani Çorum.
Acun Ilıcalı ne zaman Çorum'a gitmiştir acaba hayatında veya bir daha ne zaman gidecek yani? Çok merak ettiğim sorular bunlar.
Yani evet, garip isimler var yani ve ben bu kadar büyük olay olacağını düşünmemiştim abi. Altı üstü Çorum'un yarısına sahip bir aile. Yani Çorum o kadar büyük bir yer değil.
Abi
Bir de Sinan Engin'in kızı. Ama çok zenginlermiş ya.
orada
Çok zenginlermiş. Ben zaten AVM'leri var. Sürekli her yerde kuyumcuları falan var. Yani Çorum'a gidiyorsun. Ahlatçı diye.
Abi işte demek ki adam daha büyük çapta bir ticarete sahip belli ki yani.
Yani enteresan.
Çünkü ben şeyi düşünmüştüm. Bu ahlatçıların, işte bu evlenenin babası falan o kadar büyük bir nüfuza sahip ki demek ki. Hem Sinan Engin'i ikna ediyor hem de geri kalan Fatih Terim ve Acun Ilıcalı'yı falan filan Çorum'a gelmeye ikna ediyor yani. Hani adam o kadar etkili bir insan.
Bak.